İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün 12 Şubat 2024 seans kapandı. Seans kapandıktan sonra aşırı alım bölgesinde olan 8 tane hisseye özellikle dikkat çekmek istedim arkadaşlar. Bakın aşırı alım bölgesi yorumlardan bir arkadaşımız yazmış. Sen millete mani olduğunu almasın arkadaşlar. Aşırı alım bölgesi şu demek. Hisse hızlı çıktığı için RSI değeri yüksek ve Bollinger Bandı'nın dışında yuva yapmış. Yani burada aşırı alım bölgesinde yani teknik olarak fazlasıyla değerli demek arkadaşlar. Fazlasıyla değerlenmiş demek. Bu da hissenin gitmeyeceği anlamına gelmiyor ama bir dinlenme molası verme ihtimalinin veya biraz geriye çekilip dinlenme molası verme ihtimalinin çok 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 fazla olduğu anlamına geliyor. Bunu özellikle arkadaşlar söylüyorum çünkü dinlemeden anlamadan arkadaşlar bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olup söyleyebiliyorlar arkadaşlar. Sadece bunu özellikle söylüyorum. Bakın hiçbir hisseye yükselmez demem, hiçbir hisseye düşmez demem diyelim. Ve hemen arkadaşlar RSI değerine göre ve Bollinger Bandı'na göre arkadaşlar aşırı alım bölgesinde olan 8 tane hisse var. Bunlardan tabii ki sığ olanlar çok fazla tekniğe uymadığı için İşbank ATR diye arkadaşlar. Bu da aşırı alım bölgesinde ama tabii sığ olduğu için yani bir lotu arkadaşlar neredeyse 2 lotu 3 veya 3 lotu bir daire parası olduğu için arkadaşlar yüksek bir değerli küçük yatırımcının gireceği bir hisse değil. Bu yüzden sığ. İlk aşırı alım bölgesinde olan hissemiz İş ATR olarak karşıma çıkıyor. İkinci hissemiz arkadaşlar Agrot. Bakın bunların hepsinin RSI değeri 85'in üzerinde arkadaşlar ve ciddi bir anlamda sıkıntı. Normalde 70 üzeri tehlikedir. 85'in üzerinde arkadaşlar siz düşünün artık. Agrot arkadaşlar. Üçüncüsü Art Grup Bilişim Teknoloji Art YZ. Dördüncüsü Eskom. Beşincisi baktığımız zaman Kartal Yenilenebilir Enerji arkadaşlar. Altıncısı Fonet olarak karşıma çıktı. Ersu yedincisi arkadaşlar ve Birikim Varlık Yönetimi de sekizincisi olarak karşımıza çıkıyor. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, hiçbir hisseye gitmez demem. Hiçbir hisseye de düşmez demem arkadaşlar ama neticede aşağıya düzeltme yapma ihtimali fazlalaşmış şirket olarak karşıma çıkıyor. Bunların hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. Diğer arkadaşlar teknik analiz değerlerine, diğer temel analiz değerlerine ve haberlerine mutlaka bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.